Oradaki bilgileri alalım, sonra size döneceğim Cengiz Bey. Neler konuşuluyor bu boşanmayla ilgili? Öncelikle daha öncesinden bununla ilgili hiç basında böyle bir boşanmanın olabileceği yönünde öncesinde haberler olmuş muydu, yoksa ani bir karar olarak mı değerlendirildi?
Evet, şu anda Serap Hanım, Melinda ve Bill Gates Vakfı'nın önündeyim. Washington DC'de de çok büyük bir yerleri var. Seattle ana merkezi olsa da başkentte de büyük bir vakıf var. Ben de bu vakfın önündeyim şu anda. Sessizlik hakim. Amerikan medyasına bu boşanma konusu çok gündeme gelmemişti. Tabii çiftin böyle bir flash bir açıklama yapması gündeme de bomba gibi düştü. Bugün birçok Amerikan medyası ana manşetten Melinda Gates'le Bill Gates'in boşanmasını konu aldı. Burada boşanmanın mahkemeye sundukları nedenlerde evliliğin feshedilmesi ve ticari sorumlulukların paylaştırılması mülkiyetle beraber. Yani bir anlaşmanın olduğunu görüyoruz. Ama tabii detaylar yok. Genel olarak da Amerikan medyasında acaba bu Bezos'tan daha fazla büyük bir nafakaya Melinda Gates sahip olacak mı sorusuna denk geldi. Ve tahminen de eşi, Bill Gates'in eşi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük nafakayı alan kadın olarak da tarihe geçme ihtimali çok yüksek.
Şimdi Jeff Bezos'un yanlış hatırlamıyorsam bir aldatma vardı boşanmada ya da sonradan ortaya çıktı ama bu tabii etkiledi o süreci. Fakat onlar da daha zengin olmadan çok önce mesleğinin başındayken eşi Jeff Bezos'u çok desteklemişti. Ve bu da çok konuşuldu geçmişe yönelik bu mal paylaşımında. Melinda Gates ve Bill Gates de bu büyük servete ulaşmadan önce bunu birlikte mi yaptılar? Onunla ilgili hiç ayrıntı veriliyor mu yapılan haberlerde?
Şimdi Melinda Gates başarılı bir iş kadınıydı ve varlıklıydı. O nedenle 27 yıllık hayatlarında tabii ki Melinda Gates'in de büyük bir katkısının olduğunu, eşine destek verdiğini söylemekte fayda var. Zira şu anda bulunduğum bu vakıf 51 milyar dolarlık bir operasyon gelirine sahip ve bunu eşi Melinda Gates de kurdu. O nedenle kesinlikle Melinda Gates'in büyük bir katkısı var ve tahminimizce nafakada da belki yarı yarıya sizin de yazdığınız gibi 124 milyar doların ne kadarı Melinda Gates'e gidecek göreceğiz ama bir anlaşma olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde de kızı Jennifer Gates'ten bir açıklama geldi sabahleyin ve de bizim için zor olduğunu ama ailemizi destekleyeceğiz tarzında bir açıklaması oldu. Tabii gözler ne kadar alacak, yani bunun detaylarına çevrilmiş durumda ama net şu anda bilgi yok.
Evet, dünya